Sorry. What is your name?
Please, please, keep silence.
The, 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 the,
We are doing our duty, okay?
Banu Hanım, gurbet ellerde birazcık alttan alsanız da başımız daha fazla belaya girmese olmaz mı?
Yes, I'm, I'm, ah.
you, you are the
Ya
No, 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 please,
Turkish
delirdiniz mi siz?
sorry.
celebrity.
Sorry.
Don't touch me.
If you if you are, but but we we, we need the original passport here.
Don't touch me please. Nine.
No.
Hah, tamam. Burcu geç de olsa olaya dahil oldu. Hadi Burcu, çöz şu pasaport problemini artık.
What is wrong, sir?
It's not our passport. Let's go to the police station and discuss, okay?
Let me see. May I see? What?
No, no, no. It's not a duty to see, okay?
Okay. I accept that.
Okay.
But what is the
Her yerde geçtik.
Be silence and let's go to the police station and let's we talk, okay?
problem? But, but I have to see. Okay.
Okay?
Ben gene dövün Safiye. Gene dövüne dövüne. Burcu bir taraftan, Burcu anlamaya çalışıyor, konuşmaya çalışıyor. Burcu hakikaten o işe çok iyi yaradı. Bizim tercümanlığımızı iyi yapıyordu, güzel. Tercüme ediyordu. O yönden çok mükemmeldi. Burcu'yu biz, ben seviyorum Burcu'yu.
Biz bir gidelim isterseniz çünkü
Let's move. Let's move. Let's move.
Okay, don't touch me.
götürmek istiyorlar. Tamam.
Ah.
Don't touch me please.
Çok fazla karşı gelmeyin isterseniz.
Nasıl gelmeyeyim?
Tamam, haklısınız.
Dokunuyor bana, eli önde.
Tamam.
Ne demek istiyor ya?
No, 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 no.
Ah.
Aynı Banu Alkan.
Ay.
Tamam, hallederiz, hiç problem yok, sakin olun, hiç boş verin.
Eski çekilmiş bir
Ay ay.
Tamam, bir şey olmaz.
fotoğraf da değil, yeni.
Ne olmuş?
The photo of the passport is fully different. Then how can we believe?
Ne yap?
How can we believe?
Ne yapmış Burcu? Ne olmuş buna ya?
Yani pasaportundaki fotoğrafıyla hanımefendinin fotoğrafı farklı diyor da çözeriz,
Aa.
İşte değil, şimdi daha güzelim.
önemli değil.
Ya Rab.
Belki de biraz karşı geldi diye böyle yapıyor olabilir. Önemli değil, gelin çözeriz.
Hayır. Evet, bir sesini çıkarma bari, sus. Ne diyorlarmış? Gidelim, gidince bakarız.
Tamam, canınızı sıkmayın Banu Hanım,
Allah Allah.
तपाईँ चाहिँ टर्कीको सेलिब्रिटी
hallederiz. Hiç
Sıkma.
रहेछ है।
canınızı sıkmayın.
Turkey रहेछ।
Ama bana dokunuyor, bir şey yapıyor.
अब त्यो ठ्याक्कै भयो भने मिल्दैन त।
O da herhalde karşı geliyorsunuz falan zannetti.
मिल्दै मिल्दैन त कसरी हुन्छ? Passport मिल्नु पर्यो नि।
Hayatım bunlara var ya fazla karşı gelmeye gelmez.
What is your purpose of visit?
Uh, uh, holiday. I, I love, I love uh, Nepal. Yes.
How many days will you stay over here?
Uh, ten days.
For ten days.
Yes.
But sorry. See the photo?
Yes, my photo.
It's no, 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 no. You are still lying.
Why?
You are still lying.
Why?
But it's, it's not matching
Nepal polisi pasaporttaki fotoğrafın başkasına ait olduğunda ısrarcı.
Banu Alkan.
your attitude, okay? It's a police station.
Sorry, siz benim kim olduğumu bilseniz öyle bağırmazsınız.
What? And one thing, and one thing,
Ben Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım. Senin haberin var mı? Bir araştır, gir internete ya da sordur.
and one thing. What?
Ya beni mi buldun? Ya beni mi buldun?
Allah Allah.
Burcu Esmersoy daha fazla dayanamıyor ve her şeyi göze alarak odaya dalıyor.
But I have to get. And they, they let me, but they let me in.
Go. Go out. I said go out.
Please sir, it's okay. I mean, I understood that, but I have to help her, no?
Why, why you enter over here?
What do you mean?
Why you enter here?
Because I asked to people outside and they let me get in. What do you mean? I'm not stupid. I asked to them and then they said okay.
I am talking with her and
Burcu bu sana da parmak sallıyor ya.
I am talking with her.
Bir türlü ikna olmayan polisler inşallah daha fazla sıkıntı çıkarmazlar.
Please, please leave.
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Benim kalmamı istiyor musunuz?
Ah bebeğim, beni beni yalnız bırakma.
Okay, okay.
But she wants me to stay because...
Çünkü gerçekten please, I am Banu Alkan.
Please don't show your photo, okay? Don't show your photo. I've already seen your real face.
Oh my God. God, God, God. Ya beni mi buldun? Benim gibi bir kızı, benim gibi bir kadını.
I'm asking you, how much money do you have?
Kızı demişim.
Um, so, uh, do you want me to translate?
No. Please, I'm talking with her, okay?
Yeah, but bana söyleyin siz, ben çeviriyormuşum gibi.
one hundred dollars.
Ha, okay.
one hundred dollars.
Yeah, the cash, you, you ask about the cash, no?
Yes.
Can you show me?
Ee, para yanınızda mı?
Evet, yes.
Ee, gösterin bana diyor.
Okay.
Bu çantanızda mı ama şeyde galiba bu şey,
Hayır şeyde evet.
मिल्दैन यार, कसरी हुन्छ? एउटा कुरा भन्छ, एउटा कुरा गरिरहेको। You both have return ticket?
Ne diyor?
şey dönüş biletiniz var mı diyor. Dönüş biletimiz var.
Of, yes, of course.
Uh, let's show me. Let's show me your
Okay.
It's it's on the phone.
return ticket.
May I show you? Huh?
No, I need paper.
But we never use paper. We always show the picture.
It will be fake also, okay? It will be fake also.
What do you mean? How can you be? I mean, then the paper could be a fake. Why?
Of.
See, you see, you see,
Aa.
Buyurun buyurun telefonu.
you see.
Yes.
This face is same.
Yes.
Uh, come on, it's, I mean, it, I mean, it, she's a lady. So, I mean, she made some ma makeup and uh, something.
I've already told her to open her glass, but she didn't.
Yeah.
I've told in the airport also, okay?
But she, she has some problem, but she has some problems with her eyes, so she doesn't want to take out the...
No. Just for two seconds. Will you?
Ya iki saniye için bile olsa gözlüğünü çıkartmıyor. Niye gözlüğünü çıkartmıyor falan diyor yani.
Yes.
No, fully. I need fully. Your glass should be over here.
No, fully. I am.
Ona sinirleniyor bence. Siz biraz suyuna gitseniz o tatlı tatlı hani böyle
Of.
कुरा गर्छ यार,
Gitmeyeceğim.
dans çocukları böyle tatlı tatlı falan şey yapıyorsunuz ya, öyle davransanız belki acaba böyle yapmayın.
Hayır, gitmeyeceğim. Ben elli kere gözlüğümü çıkardım. Gözlerimi de gösterdim.
Böyle tatlı tatlı bakıyor. Siz böyle tatlı tatlı yaptığınız zaman oluyor biliyorsunuz.
Ama yani görmedin nasıl dokundu
हामीलाई त झुकाउन खोजिरहेको छ कि।
Belki flört
bana.
bir deneyelim mi?
Okay, uh, please. You're going to hotel. I'm very tired.
You are tired, I am also tired, okay?
Please. Niye sen tired'sın?
Then I don't need anything.
Allah Allah.
Give me your return ticket. Give me.
I mean, we have the ticket and we have the picture of the ticket on the phone. And we always show them.
Let me see. Let me see once.
Okay. Telefonunuzu verebilir miyim? Ay, görebilir miyim?
The photo is not matched with her.
Ya come on, it's not.
Ama
Then how can you give her the
I mean, she's a
uzattın.
passport?
lady. But come on.
Of, uzattınız ama yani.
May I ask you something?
Hey, please!
I am.
What's the proof?
Polislere eğer gerçekten işe yarayacak bir kanıt gösteremezlerse Banu Alkan'ın işi gerçekten çok zor. Sahtecilikten her an içeri atılabilir.
Ya.
Who is she?
Ne gösterdiniz?
I am.
You.
Yes.
Open your glass, let me see.
Ay çok güzel, en güzel fotoğrafı ya. Come on yani. She's Aphrodite, come on.
Banu Alkan çareyi internette kendi fotoğrafını arattırmakta buluyor. Fotoğrafı gören polislerin dibi düşüyor ve ortamda yavaş yavaş barış rüzgarları esmeye başlıyor.
Excuse me? Are you celebrity?
Yes, she is.
Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım. Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım.
She's real, ma'am.
Aa, dur, inandı galiba. Aa, bak bak yüzü falan değişti bir anda tatlı.
O fotoğraftan sonra <laughs>
<laughs> Ay çocuğa bak, gülmeyeceğim diyorum, gülüyorum. Allah'ım yarabbim.
bizi akşam yemeğine de götürebilirsin yani. Bakıyorum yüzün değişti, gülmeye başladı.
Aa.
I'm so sorry.
Oh, oh, thank you.
I'm so sorry. Please.
Ama bak dedim, böyle çıkardım. Sosyal medyadan bir resmimi gösterdim. Şöyle bir baktı. Evet, bu sizsiniz. O zaman buradaki de sizsiniz. O resmime bayıldı. İnanılmaz bayıldı ama. Ve sorry dedi. Neredeyse aşık oldu bir saniyede. Yani espri yapıyorum. Ve dedi ki Missus Alkan, özür dilerim. Neredeyse sarılacaktık birbirimize. Ramak kalmıştı.
Please, I'm so sorry.
Okey.
So we can go?
Take it.
Ah, thank you.
Yeah, your passport.
E, işin komik tarafı da. Yani madem ki sonunda bin kere özür dileyip sorry, sorry. E, neden yani onları yaptın? Acaba beğendi mi? Beğendi, beğendi beni. <laughs> O yüzden tuttu kolumdan götürdü. Bayılırım öyle erkeklere. Tut kolundan götür beni. <laughs>
Excuse me? Can I have a selfie with you?
Yes.
Please.
Aa, yok daha neler. Selfie mi? Hadi canım.
Uh, can I touch you?
Dokunabilir miyim?
Oh, okay. Okay. Don't touch me, only me touch you diyecektim ama vazgeçtim. Dokunabilirsin.
Okay. Okay, thank you so much.
Thank you.
Please, welcome to the Nepal.
Oh, <laughs>
Thank you very much.
Thank you
thank you very
Oh ya
so much.
much.
süper. O fotoğrafı ilk önce siz gösterseydiniz keşke.
Thank you. Yeah.
Aa, <laughs> o kas katı polis gitti, yerine pamuk gibi bir polis çıktı geldi. Bırakmışlar. Ay diyerekten. Allah Allah. Orayı da fethetmiş hayatım. Ne derler, dil mi güzel dilber mi güzel diye.
Thank you, bye.
Okay.
Bye.
Şimdi burada böyle hani buraya geldiğiniz zaman Himalayaları görmeden olmaz dediler bize.
Herkes hakkını helal etsin. Ben ucunda ölüm de olsa buna bineceğim, bineceğim. O kadar tehlikeli bir iş yapıyoruz ki aslında. Ne oldu ya? Rüzgar mı bu? Ya Allah bismillah.
İnsan Nepal'e gelir de yoga yapıp kendi iç dünyasında kaybolmaz. Om.
Kapa kapa kapıyı da gel. Hadi gel.
Ay çok fena. Dur azıcık serinleyeyim, ondan sonra geleyim. Bayılacağım. Yoga dersine katıldık. O sıcakta altmış yetmiş derece neredeyse nemle beraber. Ne yapıyorsun?
Dua ediyorum senin için.
Banu. Benim için niye Banu şey yap?
Dua ediyorum hayatım, şu kapıyı kapatıp da gelsen şuraya, cereyanda kalıyorum.
Hayat. Ceryanda sana dokunan mı var?
Yok çok arkasından geliyor galiba Safiye Hanım.
Dokunuyor.
Gelin oturun, birazdan gelecek zaten hoca da.
Evet.
Dur. Fenalık geldi çünkü.
Yani siz orada serinleyeceksiniz diye ben cereyanda kaldım.
Tıp literatürüne yurdum insanı tarafından sokulan bir hastalık çeşidi. Cereyanda kalıp hasta olmak. Bu hastalanma çeşidini Nepallilere bulaştırmasak bari.
Kapıyı açıyor, o da cereyanda. Kapat Safiye diyorum. Ay sen de üşüyeceksin diye ben terleyeyim mi dedi. <laughs> Yani en ufak bir saygı yok. Enteresan.
Ceryandan nem kaptı. Zaten üfürükten nem kapıyor kadın. Çok hassas vücudun var biliyorsun değil mi?
Ben narin ve hassas bir kızım.
Hanımlar, hoca sınıfa girdi. Sessiz olur musunuz lütfen?
So you can become more comfortable. Uh...
Kusura bakma hocam. Gülmem geldi.
Safiye Hanımcığım, sizi biraz ciddiyete davet ediyoruz. Lütfen ortamı sulandırmayalım.
Kaldırdık mı gözümüzü? Kafamızı?
Ay ben kapatıp kaldırmanız gerektiği zaman size söyleyeyim.
Söyle.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun.
Benim dünya güzellerim.